Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım gün gün tarot açılımınızda bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat ve kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister derken kanalıma destek veren, abone olan, beğeni yapan, ufak da olsa yorum yazan hepinize şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Bir şekilde kanalımın büyümesine destek ve vesile oldunuz. Rabbim de sizlerin büyümesine, uğraşlarınızın karşılığını almasına bir sebep kılsın diyelim. Köstek olanlara da köstekleyenleri sebep kılsın arkadaşlar. <laughs> Bir şekilde alma verme dengesini koruyalım yani. Hiç kimseye beleşten hayır duası yok. Bu devirde böyle herkes kalbinin, gönlünün ekmeğini kat kat yesin, bin mislini. İyi düşünenler de kötü düşünenler de. Bakalım. Evet, o büyük bir miras diyor sevgili aslanlar. Bakın. Ya evet, parasal yönden, gerek parasal yönden, gerek manevi yönden bir takım kişiler ile muhalefet içerisindesiniz. Tartışmalarınız var, takışmalarınız var, problemleriniz var. Ya ne kadar bana yok, ne kadar bana kalmıyor deseniz de burada ben bu kartı gördüğüm zaman sana büyük bir miras kalacak ya da büyük bir para kalacak, paraya kavuşacaksın derim yani. Kısmetlerin gelecek. Ee, yani böyle geçmişten dönüş olacak, imzalar atılıyor aslanlar. Yatırımlar yapacaksınız. Bakın yatırım üzerine yatırım yapacak Aslan Burcu bay ya da bayanı görünüyor burada. Ya böyle bazılarınız da alma verme dengesini koruyamadığınız için elinizden paraları çarçur etmişsiniz sanki. Böyle özellikle yani böyle maddi konuda birçok eve, birçok köye, işte şuna buna sahip olmuş olabilirsiniz ama kadir kıymet bilmeyen kişilere paranızı yedirdiğiniz için şu an böyle birazcık düşüşte enerjisel olarak olabilirsiniz. Ama tekrardan eski seviyenize geleceksiniz. Alma verme dengesini koruyamamışsınız. Şu saatten sonra koruyacağım diyorsunuz ve yatırımlar yapacaksınız. Güzel kazançlar sizleri bekliyor olacak. Bakın, bazen susmak en iyi cevaptır diyor. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Sessiz ol, sen sus, kader konuşsun diyen kartımız geldi. İçinizin almadığı, haksız yere muamele gördüğünüz bir takım konular olmuş olabilir. Lakin velhasıl kelam, Tüm bu konular ile alakalı bir çıkmazda iseniz, o çıkmaz sokakta güzel bir kapı aralanacak. Melekler tarafından, ilahi tarafından sessizliğinizin ve sükunetinizin mükafatını alacaksınız. Ya bir takım insanlar haksız olduğu yerde yaygara koparmış olabilirler ama bir grup bir takım insanlar da sessizliğiyle, asaletiyle etrafınız, etrafındakileri çıldırtır. Suskunluğunuz ile çıldırttığınız bir takım kimseler olabilir. Yani susmak en iyi cevaptır diyor kartlarımız. Bay olun bayan olun, etrafınızdaki kişilere karşı sessizliğini koruduğunuz sürece daha da bir üstün geleceksiniz. Güzellikleri hayatınıza çekiyorsunuz. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatın her alanına yansımasını izle. Al diyor. Aslan burçları, hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek diyor. Maddi ve manevi evrenden size doğru akış gelecek. Parasal anlamda, enerjisel anlamda. Evrenin tüm olumlamalarını hayatınıza doğru çekiyorsunuz. Az evvel de söylediğim gibi ya benim ailemde ne miras var, ne para var, ne şu var, ne bu var diyebilirsiniz. Ama bir şekilde sizi bulacak olan bir para var. Bu kendi gücünüz ve kuvvetinizle kazandığınız bir para da olabilir. Belki birisi kazancınızın üzerine el koydu ya da hakkınız olanı vermiyor. Veyahut da miras size kalan o yer çok büyük bir değer içerisinde olmasa da kalıyor mu kalıyor. Miras ile alakalı, para ile alakalı bu hafta konularınız gündem olabilir. Hiç beklemediğiniz, bakın ummadığınız yerden bol rızık gelecek diyor. Evren sana ummadığın yerden bol rızık gönderecek. Yardımlar ve destekler. Etrafınız tarafından sevilen bir karaktere sahip olabilirsiniz. Ne kadar bir darda, bir çıkmazda olsanız da bir şekilde evrenin ve meleklerin sayesinde o çıkmazdan kurtuluyorsunuz. Sadece al ve kabul et diyor. Pazartesi günü ya artık böyle ağırdan giden bir konuları, bir takım konuları ele alacaksınız ve e, tamamıyla durağanlık enerjisinde olan Bir olayı, bir konuyu gündeme getirebilirsiniz. Yeniden başlatacağınız bir takım durumlar söz konusu. Eskiden, eski bir zaman diliminde size verilen, size gelen bir teklifi eğer değerlendirmediyseniz tekrardan bu teklif ile alakalı konuları ortaya koyabilirsiniz. Yani eski yapılan bir teklif tekrar size yapılabileceği gibi siz de bekleme enerjisinde olduğunuz konuyla alakalı yeniden bir harekata geçme gibi durumlarınız gündem olabilir. Salı günü dengesizlikler hayatımda tamamıyla bitecek diyorsunuz. Yani artık denge sorunu diye bir şey kalmayacak. Herkes hak ettiği yerde. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açan bu şeytanlar da hak ettiğini bulacaklar. Hak yerini bulacak diyor. Bir takım konular yüzünden uyuşmazlığa, fikir tartışmasına ve çatışmasına girdiğiniz kişiler ile aranızda dengesizlikler ortadan kalkıyor. Sizi tamamıyla dengenizi alt üst etmiş bir kişi etrafınızda var ise bu kişiden de kurtulacaksınız. Ama ve lakin o kişiye karşı temkinli olmanızda da büyük bir fayda var diyor. Yani dengeleri alt üst eden bir kişi olabilir. Etrafınızda saplantılı şekilde sizi kafaya takan bir kişi yüzünden e, tamamıyla bir buhran içerisine girebilirsiniz. Ama uyanık olduğunuz sürece o kişiye fırsat ve mahal vermeyeceksiniz. Evet, şeytanlık peşinde olan bir kişi var. Bu kişiye karşı dikkatli olacaksınız. Çarşamba günü büyük bir miras, büyük bir maddi güce sahip olacağınız durumlar söz konusu olabilir. Evren size ummadığınız yerden bol rızıklar gönderecek gibi görünüyor. Yani hiç beklemediğiniz anda bir de bakmışsınız ki güzel bir kısmet size doğru gelmiş. Yani parasal anlamda ferahlayacağınız günler çok az kaldı. Ailecek mutlu olacaksınız. Bakın ailecek sevinç yaşayacaksınız. Paraların arasında yüzüyorsunuz. Para onlusu ne demek arkadaşlar? Maddi ve manevi ferahlama ve rahatlama. Ama e, bakın bu parayı güzel değer, size gelecek olan parayı güzel değerlendireceksiniz. Güzel değerlendirmediğiniz takdirde etrafınızda sizin enerjinizi aşağı çekmeye çalışan, sizi yemeye çalışan, alma verme dengesini hani almadan e, vermeden almaya çalışan kişilere karşı dikkatli olun. Çarçur olmasın diyor. Ölçülü davranacaksınız. Perşembe günü Bakın bu elinize geçecek olan parayı güzel bir yere de e, yatırım yapabilirsiniz. Yani artık herkes karınca kararınca e, nasıl bir miras kalacak ise ya da e, ne tür bir ummadığınız yerden e, kazanç gelecek ise, maddi yardım gelecek ise bu çarçur olmasın diye hemen yerini hazırlayacaksınız. Yatırım yapabilirsiniz. Mühür kartı geldi. E, yatırımlar, alımlar gündem olabilir. Evlilik ile alakalı da sürümcede kalan bir türlü o imza atılmıyorsa artık imzalar atılıyor da diyebiliriz. Çıraklık dönemi bitti benim için diyorsunuz arkadaşlar. Çıraklık dönemi bitti. Yaptığınız işte bir uzmanlaşma söz konusu olabilir. Cuma günü bakın bir takım olumsuzluklar etrafınızda yaşanabilir. Olumsuz bir haber, olumsuz bir duyum alabilirsiniz. Buna karşı zırhlarınızı kuşanacaksınız. Bir mücadeleyi kazanacak ama tüm cümle cemalin herkesin hayrına olacak şekilde mücadeleyi sonlandıracaksınız. Fincanımızda silah kartı tez haberdir ama tarot kartlarımızda silah kartımızın anlamı ayrılmaları, boşanmaları temsil eder. Eşiniz ile aranızı açmak isteyen kişilere dikkat edin. O kişiler yüzünden aranızda açılmalar, problemler ve sorunlar meydana gelebilir. Bir çıkmazın içerisine sizi sokmak isteyen kişilere son derece dikkatli olun diyor. Ayrılmalara mahal vermeyin. İnşallah evrenin olumlamaları zaten size doğru gelecek. Yani güzellikleri kendinize doğru çekeceksiniz. Cum, per, pardon, cuma, cumartesi günü parasal anlamda gene kısmet ayağınıza kadar geliyor. Bu kısmeti geri çevirmeyeceksiniz ve buradaki kapıdan içeriye girdiğinizde, güzel bir kapıdan içeriye zaten girdiğiniz zaman ilahi yüce yaratan size yürü ya kulum diyecek. Bakın para elinizde, fırsat elinizde, güzellikleri kendinize doğru, zaten parayı kendinize doğru çekiyorsunuz aslanlar. Çok sıkıntılar çekmiş olabilirsiniz ya da paranızın değerini bilmemiş olabilirsiniz. Ama lakin tekrardan bir toparlanış döneminiz olacak. Yani birazcık böyle dibe vurmuş olan aslan burçları olabilir. Bu süreçler inşallah bitecek diyebiliriz. Geçmişten geri dönüşler olacak. Aşk hayatınız ile alakalı da geçmişte bıraktığınız o kişi hala sizi unutamamış olabilir. Size adım atacak gibi görünüyor. Pazar günü kardeşler ile alakalı parasal yönden bir takım konularda yani orta yol bulunacak.
Toprak grubundan bir kişiden de size güzel bir destek gelecek. Eğer ki kardeşler ile alakalı da olabilir, çevresel de olabilir. Kardeşçe yaşayacaksınız. Sessizliğinizi koruduğunuz durumlar var. Suskunluğunuz sayesinde kazanacaksınız. Ne kadar anlaşamadığınız durumlar söz konusu olsa da barış, sulh ortamı sizleri bekliyor. Cuma günü olumsuz bir haber alabilir ve bu olumsuzluklara karşı kılıcınızı çekeceksiniz ama herkesin hayrına bu savaşı bitireceksiniz. Aile olarak karınız, eşiniz ya da böyle kocanız ile her neyse ya da sevdiğiniz kişiyle aranızı açmak isteyen birilerine karşı da temkinli olmanızda fayda var diyor. Salı günü şeytana dikkat edin. Ee, onun haricinde bolluk bereket sizinle olacak. Ummadığınız yerden bol rızıklara nail olacaksınız. Mühür, imzalar atılıyor. Artık o imza atılacak. Ee, geçmişteki o kişiden de size dönüş var. Şans kapınızda, daha ne olsun diyelim. Aklınızdaki kişi sizin ile alakalı ne düşünüyor diye şöyle bir bir de bu kartlarımıza baktığımızda bakalım aklınızdaki kişi sizin ile alakalı düşünceleri ne imiş? Evet, bazılarınızın aklındaki kişi ben seninle haşır haşır kavga etmek istiyorum diyor olabilir. Çünkü bu hafta aklınızdaki kişiyle aranızda bir takım problemler meydana gelecek. Duracak, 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 biriktirecek, biriktirecek, biriktirecek. Bu hafta hepsini aynı anda birden size söyleme kanısında olabilir. Zamana bıraktığı her şeyi böyle birden ulu orta konuşacak gibi görünüyor. Bu yüzden belki de aklınızdaki kişi eşiniz de olabilir. Karınız, kocanız ya da sevdiğiniz kişi her ne ise. E, ayrılıklara dikkat edin. Büyük bir kavga, büyük bir tartışma, fikir ayrılıkları meydana gelebilir. Ama e, sonucunda bir sulh olacak. Sonucunda e, anlaşmazlıklar ortadan kalkacak. Bir tane beyefendi yüzünden de e, ufak tefek sorunları büyütmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle hiç kimsenin lafına uymadığınız sürece büyük bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. Yani e, hiç kimsenin lafına uymayın. Üçüncü kişiler yüzünden aranızda bir takım muhalefet olabilir. Her ne olursa olsun. Evet, tartışmalar olmayacak mı? Olacak. Takışmalar olacak. Zaten fikir ayrılığı yaşadığınız konular çok fazla. Zamanı bıraktığınız konuları durup durup biriktirip biriktirip de aynı anda size böyle sarf edebilir. Karşılıklı bir ağız dalaşı yapabilirsiniz. Ee, yani bunu fazla ileriye götürmediğiniz sürece mutlu son sizleri bekliyor olacak. Ee, yani güzellikler sizleri bulsun diyelim. Sessizliğinize bakın. Demek ki evrenin bir mesajı var ki sessiz ol, suskunluğun ile kazanan sen olacaksın diyor. Aşk olsun, çevresel olsun, her konuda da evrenden güzel enerjileri, olumlu enerjileri inşallah alacaksınız diyor. Evrenin tüm güzelliklerini kendinize doğru çekiyorsunuz.
Sevgili aslanlar, büyük bir miras size doğru gelecek. Hakkınızda hayırlısı olsun. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı, ufak da olsa yorum yazmayı ihmal etmez iseniz harika olur. Ya yorum yazın diyoruz ama kötü yorum yazmanıza gerek yok. Hiçbir şey yazmak istemiyor, yaz, ha ne yazacağım diye düşünüyorsanız da ya bir gül gönderin, bir kalp gönderin ya da ne bileyim çiçek böcek bir şeyler koyun yani. Ne olacak? Atla deve değil ki arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkürler. Bay bay.